Vatandaşla iç içe belediyecilik anlayışı doğrultusunda cuma namazlarını farklı mahalle camilerinde kılarak vatandaşlarla bir arada olmaya özen gösteren Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Doğukent Mahallesi'ni ziyaret etti. Başkan Yanılmaz, Doğukent Ulu Camii'nde kıldığı cuma namazı sonrasında cami çıkışı vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşlarla sohbet eden Başkan Yanılmaz daha sonra mahalle sakinleriyle birlikte Doğukent Mahalle Muhtarlığı'na geçti. Burada da sohbete devam eden Yanılmaz, halkın sorun ve taleplerini dinledi. Başkan Yanılmaz, cuma namazı sonrasında vatandaşlarla gerçekleştirdiği sohbetin ardından Doğukent Nahit Ergene İlk ve Ortaokulu'na sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Okul öğrencileri tarafından başlatılan Çevre Koruma Haftası etkinliklerine katılan Başkan Yanılmaz, çevrenin önemine vurgu yaparak gösterilen duyarlılıktan dolayı öğrencileri kutladı. Daha sonra ilkokul öğrencileri tarafından okulda düzenlenen Anneler Günü programına katılan Başkan Yanılmaz, annelerin önemine değindi.
Ben yavrularımıza bulunduğum bütün ortamlarda şunu diyorum. Elbette Anneler Günü sadece yılda bir gün olarak kutlanacak bir gün değil. Annelerimiz üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat değerli ve kıymetlidir. Bizim annelerimiz yaşlandıkça, yaşları ilerledikçe melekleşir. Onlara hizmet etmek, onların elini öpmek, onlara yardımcı olmak bize ayrı bir keyif ve mutluluk verir. Bu açıdan okulumuzu böyle bir organizasyon yaptığından dolayı tebrik ediyorum. Müdürlerimizi tebrik ediyorum. Emeği geçenleri tebrik ediyorum.